Alanya Belediyesi ve Kafkas Company işbirliğiyle bu yıl ilk kez organize edilen Uluslararası Dostluk Festivali renkli görüntülere sahne olurken dostluk rüzgarı esti. İskele'deki Şelale Meydanı'na kurulan alanda yapılan festivalde Gürcistan'dan gelen yirmi ekip, yirmi dokuz farklı gösteri sergileyerek izleyenleri büyüledi. Alanya Belediye Başkan Yardımcısı Murat Levent Koçak, Belediye Meclis Üyesi Haydar Uyar, Gürcistanlı dansçılar ve eğitmenler Atatürk Anıtı önünden İskele Şelale Meydanı'na kadar dostluk yürüyüşü gerçekleştirdi. Burada açılış konuşması yapan Belediye Meclis Üyesi Haydar Uyar, Gürcistan'ın bağrından kopan dans ekipleri bizlere yapacakları gösterileri sadece bir eğlence değil, aynı zamanda Gürcistan'ın tarihini, köklerini ve kültürünü de yansıtan bir mozaiktir dedi. Dostluk rüzgarlarının estiği festival, renkli görüntülere sahne olurken, vatandaşlar ve turistler yoğun ilgi gösterdi.